Valla şu ortada bak, şu ortaya atlayacağım, tamam mı? İndiğim gibi şu M4 falan AK, MK bir şey verirse yargı dağıtırım. Güzel. Gelen yok şu an. Güzel. Tamam. 3 kişiyle başladık. 3 kişiyle başladık. Çok güzel. Hayır, mermisiz kaldım. Dur hocam. Dur hocam, şunu bir ver. Bir dakika. Öncelikle bir riskleri ortadan kaldıralım. Şimdi killerimizi çekelim. Tamam. Bak en ideal mermiyle, tamam mı? En fazla kill'i bu şekilde alabiliriz. Başka türlü alamayız hocam. Gerçekten bak. Başka yolu yok. Aha, bedava bir kill daha. Tamam. Güzel. 12. Gayet ideal. Şu içeride var ya, bir dakika hatta dur dur dur. İçeride değil, tam burada. Allah, baygının kokusunu alıyorum. Yemin ediyorum bak, baygın kokularını alıyorum. Önümde adam var. Güzel. Tamam. Şimdi o tarafa nasıl oynayabilirim? Gelen yok, giden yok. Ortalık bomboş. Şu arka tarafta bir adam var.
Watch out!
O tarafa doğru gideceğim. Bu arada buraya kadar izleyip like atmayanlar varsa eğer bir like atıp abone olursanız çok sevinirim kardeşlerim. Şöyle hızlı bir şekilde içeri doğru oynuyorum. M4 falan bulan yok muydu ya? Aha, gelen var. Geldim kardeşim, geldim geldim geldim. Hiç merak etme, ben seni en hızlısından vuracağım şimdi. Biri daha geldi. Emmoğlu hoş gelmişsin. Güzel. Biri daha geldi. Oğlum durun lan, mermim yok ya. Hoş gelmişsin. Gelen ortaya geliyor. Allah'ım çıldıracağım. Gelen ortaya iniyor. Yukarıda mısın? Tamam.
Marked a location.
Bak mermisiz kalmak istemiyorum. Uylamayın beni. Tamam, yine 20 kilo ulaştık lan. Bak az önceki oyun ziyan oldu diye üzülüyordum. Bak yine 20 kilo gördük. Ha, biri daha mı geliyor?
Hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Oğlum şey gibi avucuma düşüyorlar lan. Hepsi avucuma düşüyor. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Gökten zembille adam yağıyor ya. Vallahi şu taraflardan da ses geliyor ama. Hayırlısı. Neyse biz bir ortaya açalım ya. Canlanma alalım. 75 kişi hayatta ve 21 kilim var. Agam. Çok iyi lan. Aşırı derecede iyi. Biri sürtündü. Dur. Ben sürtünme sesi aldım bak. O sürtünmeyi her yerden tanırım. Hele hareketlere bak hele. Bak bu sürtünme sesini her yerden tanırım. Vallahi sürtünmenin affı olmaz. Şu sandığı bir açalım. Bak sıkarsanız abi bozuşuruz ha. Tamam. Daha pusan yok. İyi. AVM. AVM'nin acelesi yok. Ama Groza'nın var. Şu Groza'yı alayım ben hocam. Canlanmayı da alabilir miyim? Canlanmayı nereye düşürdü? Tamam. Canlanmayı çektik. Tamam. Biri daha var. Güzel. Biri gitti burada. Biri daha var burada. Ben duymuştum inceden. Şu, genelde şuralara falan inenler oluyor. Biz o AVM'yi alacağız. O AVM bizim de. Groza artı AVM mi yapsak yoksa M4 artı AVM mi? Ha gelen var. Gel canım. Oğlum. Çıktığı gibi bana kilitlendi lan. Bir şey diyeyim mi? Çıktığı gibi kilitlendi. Bir an öleceğim diye çok korktum. Heh. Full M4 paketi de verdi. Güzel. M4'ü de fullledi. İyi hadi Groza artı AVM yapıyoruz. Groza artı AVM mükemmel bir ikili. Abi 24 kill var ve 59 kişi hayatta. Bir şey diyeyim mi? Bak bu oyun kaçmaz. Benim acil adamlar bulmam lazım. Ama çok fazla da yakından da oynanmaz bu oyun ya. Şurada bir tane adamda M7 vardı. Onda 7.62 vardır illa ki. Bundaydı, M7 bundaydı dur. Aynen bak bunda. Abi bir şey biliyoruz. Biz bu hani hafıza var. Var. Kullanıyoruz. Tamam hocam. Böyle sinsi sinsi hareketler yapma bir daha deli deli. Benim asabımı bozma güzel kardeşim, tamam mı? Bir daha bu AVM mermisini harcamam sana, tamam mı? Aa, Pochinki ile Toki dolu olabilir. Aynı maçtayız, ghost atayım mı? Abicim bak 25 kilim var, ghost most atma. Yani arkadan vurma. Karşı karşıya fight'e geleceksen gel istersen de. Ghost atma yani.
Şunu öldürebilir miyiz? Bu gerçek adam herhalde. Değil. Zaten... Aa, gerçek adammış lan. Lan oğlum ben bunu bot diye şey yaptım. Ana ne avradını, az kalsın var ya. Az kalsın var ya. Bedavadan var ya patates olacaktım ha. Tamam, durumun şokunu atlattım. Tamam. Tamam. Geliyorum oraya doğru. Evden mi geliyor bu ses? Tamam abi. Öldü ha. Normalde var ya AVM atacaktım da işte. Hızlı kaçtı arkadaş. Bayağı hızlı kaçtı hem de. Şurayı açınca ne oluyor abi? Buranın da valla bir dakika süresi kalmış. Çok önemli bir şeyse bekleyelim. Yoksa gidelim. Gideyim ben Pochinki'ye. Burası açılınca geliriz. Ehe. Ehe. Allah. Nerede bu? Kral bir rahat dur da, bir sabit kal da yerinde. Yani kime vuracağımızı şaşırdık. Nasıl vuracağımızı şaşırdık yemin ediyorum. Vallahi var ya bazen şu dönüşüm esnasında emoji kullanmak bak bazen işe yarıyor, bazen işe yaramıyor. Dur. Şurası açıldı, açılmıştır herhalde. Bir dakika doldu. Bir bakalım. 41 kişi hayatta. Plakayı da yazmışım. Tamam kral, tamam kral, tamam. Tamam kral. Babacım tam HS'ye oturtuyorum halbuki. Sağ sol mu? Tam kafasına gönderiyorum. Niye böyle oluyor? Ben anlamadım ya.
Bunun bir kankisi daha olmalı. Aa, bir şey diyeyim mi? Ben kurdu bu kadar kolay öldürdüysem ben de ulurken beni de bunlar bu kadar kolay öldürebilir. Mesela ben dönüştüm ya, ben de böyle uluyorum ulu orta. O zaman ben de bu kadar kolay bir şekilde ölebilirim. O yüzden ulu orta ulumamak lazım. Yani nerede nasıl uluyacağımıza dikkat etmemiz lazım hocam. Ona dikkat ederim. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. 31 kilimiz var ve 35 kişi hayatta. Şöyle Pochinki'ye doğru ilerliyorum hızlısından. Şuradan çatıya tırmanıp insan yapacağım kendime. Eyvah olmadı, dur. Dur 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 dur. Hayda. Kendi kendine insan oldu. Neyse. Nasip de yokmuş kardeşim. Şu önümdeki bina mı? Onun önündeki bina mı? Aynen onun önündeki bina. Tamam. Bak bu tek değilmiş bu. Bunun kankisi var. Tamam. Kankisi olanın kankisi beklenir. Bu kuraldır abi. Dur hocam. Dur hocam, dehşet bir fight dönüyor. Heh. Seni bitireyim. Benim fight'e gitmem lazım. Koş. Koş. Oo, gitmeme de gerek yok gerçi. Abi. Neler oluyor? Şuradan çık. Şurada biri daha var. Tamam. Şu an 2. Diğer arabada da birkaç kişi vardı. Onlar birbirini yedi mi o zaman? Yazık mı oldu şimdi?
Bak sen. Bak sen şu işe ya. Sen orada yat. Sinsi sinsi gel bana sık. Heh. Oldu paşam. Oldu paşam. 36 kill ve 13 kişi hayatta. Abi hadi 40. Hadi 40 küsür yapalım şunu ya. Lütfen ya. Hadi hocam ben sana güveniyorum. Daha fazla adam. Daha fazla adam. 40'ın üstüne çıkalım. 40'ın üstüne çıkacak olursak. Chat buna inanıyorsanız abi bir herkes bir ekranlara çift tıklasın. 40 olmayacak gibi yani. Adam çıksa yaparız da çift AVM oynayayım mı? Neyse hadi MG ile bitireyim ben bu oyunu. Ya da yok yani MG'si. Groza candır abi. Şöyle bir şey yapmamız yok mu? Sanırım yok. Sanırım yok. Beceremiyoruz çünkü uçurmayı. Kardeşim. Planör uçurmasını bilen gayret. Aynen. Aynen hocam. Dön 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 dön. Ama oraya değil, oraya değil ya. Dur. Dur hocam dur. Ya ağaç beni bir bırak. Beni bir bırak abicim. Bir dakika, bir dakika.
A few moments later.
Ya dümdüz yol ya. Ak git ya. Ak git ya. Diklen diklen. Oh. Oh. Tamam. Şimdi adam lazım şu an. Şu an adam lazım. Ha gördüm. Gördüm ama neye yarar? Dur lan dur lan dur. Dur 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 dur. Alana gideceğiz. Alana gideceğiz. Alana uğradık. Alana gideceğiz. Hay ananı. Atlamıyor da. Ya of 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 of. Kardeşim.
Senin kafanı
Uçağı planörü o kadar kötü konumlandırdım ki dünyanın en kötü konumlandırış şekliydi. Gelin abi profilime. YouTube'a geliyorsunuz. YouTube'a da bir abonelik bırakırsanız çok sevinirim. Destek lazım. 47.500 abonemiz var. Düzenli içeriklere de başlayacağım düzgün bir şekilde. Yeni bir YouTube kanalı açmıştım. O kanaldan bir cacık olmayacak, onu fark ettim. O yüzden biz eski kanaldan devam. Allah uçak muçak bize yakışmadı ya.